Bu hafta on sekiz yirmi dört Mart Yaşlılara Saygı Haftası'nı anıyoruz. Dünya yaşlı nüfusunun giderek arttığı günümüzde yaşlılarımızın sosyoekonomik ve sağlık anlamındaki ihtiyaçlarını gidermek, onlara hak ettikleri saygı ve takdiri göstermek ve bu konuda bir farkındalık yaratmak amacıyla her yılın on sekiz yirmi dört Mart haftası Yaşlılara Saygı Haftası olarak anılıyor. Bizler de bu hafta kapsamında bir asırlık çınarımız yüz bir yaşındaki Şefika teyzemizi evde sağlık ekibimizle ziyaret ederek Yaşlılar Haftası'nı kutladık.
İyiyim kızım. Şükür ayaktayım.
Kaç yaşındasın şu anda?
Ha, yüzü geçtim.
Maşallah.
Merhaba, eee, ilk önce hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize. Eee, Yaşlılar Haftası nedeniyle hem babaannemi hem beni çok mutlu ettiniz. Ben babaannemi eve aldıktan sonra, kendi yanıma aldıktan sonra evde sağlık ekibine başvurdum. Eee, sağ olsunlar, eee, onlar da babaannemi, eee, sıklıkla, bayağı bir sıklıkla ben çağırdığım an, rahatsızlandığı an, eee, eee, bizleri kırmayıp hemen geldiler. E, tedavisini çok güzel yaptılar. Çok memnunum doktorlarımızdan ve hemşirelerimizden. Çok güzel bir yaşlılık geçiriyor. E, yani e, kronik hastalıkları yok babaannemin. E, çok şükür e, sağlığı yerinde. E, konuşuyoruz, güler yüzlü. <laughs> Çok sevecendir, e, herkes çok sever. E, ben e, çok mutluyum babaanneme bakmaktan, gurur duyuyorum. Çok da duygulandım.
Bir şey getirdik, çiçek getirdik sana.
Yaşlılar haftan kutlu olsun.
Yaşlılar haftanız kutlu olsun.
İşte en güzel e, mutluluk budur. E, torunum e, beşinci nesil oluyor babaannemde.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi üç yılı verilerinde Türkiye'deki yaşlı nüfusun oranı yüzde on nokta iki iken iki bin kırk yılında bu oranın yüzde on dört nokta ikiye varması öngörülmekte. on sekiz yirmi dört Mart Yaşlılara Saygı Haftası'ndaki temel amaç, yaşlılarımızın sağlık sorunları ile ilgilenmek kadar hayatlarının bu döneminde daha genç insanlardan görecekleri saygı ve sevgi her zamankinden daha fazla ihtiyaçları olduğunu vurgulamaktır. Geçmişimizin tecrübesini bugüne taşıyan, geleceğimize ışık tutan değerli büyüklerimizin Yaşlılara Saygı Haftası kutlu olsun.